Öyle oturalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Sezon e, sezon ne diyorlar lan bunu? Ha, Kupa Ligi bitti. E, bakın neler aldık. Şurada gösteriyor. Evet. Böyle aldık bunları. Çok fazla diyoruz biz. elli, El Primo elli, Bo elli, Edgar yetmiş, Shelly doksan, Colt elli, Daryl yirmi, Frank elli, Nita yirmi, Dynamike yirmi, Nani yirmi diyebiliyoruz. Geldi. Kupa düştüm bayağı be. Ama yükselttim sonradan. Yani çok düşmüştüm. Yükselttim bunları kasarken. Hadi önce hangisinden başlayalım? Yanında İlyas var.
Evet, merhaba.
Sesini duymuyorlar biraz.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar bir de burada şu mega kutunun yanında altın ücretsiz vermişlerdi. yüz yetmiş altın neden böyle bir şey verdiler? yüz yetmiş taş mı bedavadan verecekler? Bilmiyorum. Yani en fikir olamam. Evet, birinci megadan başlayalım. Evet, açtım.
İnşallah. İnşallah altı yazar.
Bunu ben açayım. Bunu ben açayım diye mi sana?
Tamam.
İnşallah altı yazar abi. Altı yazar.
Yazdı, altı yazdı, altı yazdı.
Arkadaşlar böylece altı yazabilir.
Motordan almazsan ev, evini basarım.
<laughs> A few moments later.
Şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs>
Ben de.
Aksesuar çıktı ya.
İnşallah bunda da altı.
İnşallah altı yazar bundan. Amin. Altı yazdı.
Altı! Oha!
Oha.
Oha!
Oha.
Altı yazdı.
Oha. Aç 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 aç. Rico on iki, Byron yirmi, Tick yirmi dokuz, Jesse kırk iki, Daryl kırk üç. Ya ya biz bu aksesuarı ne yapalım? İki aksesuar da hiç güzel çıkmadı. Güzel çıksa tamam diyeceğim ama
Ama güzel güzel. Aksar da güzel yani.
arkadaşlar videolarda diyorsunuz ki neden kesiliyor? Ee, neden videolarda kesiliyor şeyiniz?
Burada burada. Bak burada burada.
Bir dakika.
Burada.
Neden kesiliyor hemen burada şeyiniz? Siz mi kapatıyorsunuz? Hayır, biz kapatmıyoruz. Saniye doluyor.
Ben bu, bu, bu aksarı biliyorum ben.
Ben de biliyorum. Çok güzel bir aksesuar değil.
Böyle koşuyor koşuyor sonra burada ona basınca duruyor.
Evet öyle. İlyas'ın dediği gibi. Ama şimdi göreceksiniz.
Ulti dondurmama gel.
Gel ulti.
İnternet çekiyor arkadaşlar. Bilerek böyle yapıyor. Video girdiğim an böyle. Böyle. Bir dakika. Biz şuraya gitsek acaba çeker mi? Çekiyor. Ha çekiyor. Tamam gel buraya. Artık artık ayakta çekeceğiz videolarımızı. Gel. Lan ulti dolduracağım. Gel, öldürmeyeceğim. Gel. Gel ulti dolduracağım lan. Ulti ulti. Merhaba ulti. Ulti kamo.
Öldük ama. Öldük kaka.
Öldük.
Öldük.
Biliyorsunuzdur siz aksesuarı değil mi millet? Herkes çıkmıştır. Yani bilmiyorsunuz da.
Diğer aksesuarına bakalım. Diğer aksesuarı ben biliyorum.
Evet ben de biliyorum onu. Frank böyle ateş işte ultisini ateş yok. Frank <laughs> e, Frank böyle e, şey yaptığında çekiyor böyle.
Ne?
Öyle güzel bir şey oluyor yani. Şimdi göstereceğim zaten. Bakın şöyle ateş ettiğinde çekiyor insanı. Bakın isterseniz aksesuarına. Arkadaşlar sabahın körü olduğu için sesim kötü gelebilir. Bilmiyorum şu an kötü geliyor mu değil mi?
Bak ya bu da Edgar olmuş.
Merhaba Edgar. Merhaba Edgar. Seni buna çektim. Gösteremedik iki aksarda. Kupa da kaybettim, altı kupa. Neyse çok da önemli değil, yine kasarım. Arkadaşlar burada elmaslarımı biriktiriyorum. Elmaslarımla Brawl açacağım. Yani bu sezon olmayabilir ama diğer sezonlarda kasarım diye bilirim. Böyle bir şey.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olun bak. Bu zamanlar hiç like istemiyorum. Oradan bir like yapıştırın bak. Nasıl yap like? Like nasıl? Evet böyle bakın. Hatta göstereyim. Böyle bir like butonu var. Böyle. Buna sakın basmayın arkadaşlar. Bu yasak demek yani. Bunu basarsanız ne olur? <laughs> Gece gece evinizi montajlar başlar.
Yani videomu.
<laughs> Şaka yaptım ya. Neyse siz buna basın yine de. Arkadaşlar buna basın.
Benim kanalımda aşağıda.
Aşağıda linkini koyuyorum, koyuyorum. Buradan halamlara... Lan ne istiyorum benden? Buradan halamlara selam olsun. Zeliha halam ve Gülsen halama selam olsun. Görüşürüz diyeceğim. Bu beni bırakmıyor. Bay bay.